Sevgili koçlar, bu hafta biraz daha enerjisi yüksek bir haftayla karşı karşıya kalacaksınız. Çünkü Güneş burç değiştirdi, Yay burcuna geçiş yaptı ve ateş grubu olan sevgili yaylarda olan enerji, sürpriz gelişmeler, hareketlilik, duyguların karışması sizde de aynı etkileri gösterecek sevgili koçlar. Bu hafta özellikle iş alanında çok fazla enerjinizi tüketmenizi istiyorum. Yani işle alakalı her deneye girip çıkmak, her dosyayı karıştırmak ya da her yere mutlaka mutlaka girişimde bulunmanızı istiyorum ki işinizde büyümek adına güzel bir hafta içerisindesiniz. Parayla ilgili biraz gergin günler geçirebilirsiniz. Birkaç günlük süreç olacak bu. Çarşambaya kadar olan şu üç günlük süreçte parayla ilgili biraz canı sıkılabilir. Birileri parayla ilgili sizi arayabilir ya da ödemeleriniz üst üste gelebilir ama bu size gelmesin. Hafta sonuna doğru parayla ilgili sorunlarınızı ortadan kaldıracaksınız. İkili ilişkiler adına da kötü bir dönemde değilsiniz. Sadece hafta sonu daha keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Hafta içi iş hayatınız vesaire vesaire biraz ilişkinize zaman ayıramayabilirsiniz. Partnerinize bu yönden ihmal edilmiş gibi hissedebilir sevgili koçlar. Buna dikkat etmenizi tavsiye ederim.